Guinness Rekorlar Kitabı denilince aklınıza ne geliyor? Şahsen ben de dahil hatırlanılan kadarıyla en uzun boylu adam Sultan Kösen, en uzun pişmaniye, tek parça halindeki en büyük omlet, mekanı cennet olsun, dünya burun şampiyonu Mehmet Özyürek amcamız ve benzeri konular geliyordur. Fakat konulara baktığımda kafamda birden sorular canlandı. Acaba biz ticari araç severler olarak masaya konulan tuzla bile katkımız varken bu rekorlar arasında hiç mi yer almadık? Konuyla alakası olmayan ve sadece yaz tatilleri döneminde piyasaya çıkan selektör aşığı otomobil sürücülerine bizzat tarafımızca sormak gerek. Sizce bir kamyon neden Guinness Rekorlar kitabına girmiştir diye veya hangi sebeple? Emin olun çoğu büyüklüğü ve taşıdığı yükle alakalı diye cevap verecektir. Ama bu cevap bizler için elbette yeterli değil. İşte bu yüzden çok daha fazlası için buradasınız, iz bırakanlardasınız. Dostlar selamlar. Dünyanın en büyük kutu açılışı ve Volvo V N L yedi yüz altmış. Volvo yeni V N L yedi yüz altmış çekicisini oldukça ilginç bir reklam stratejisiyle gösterime sundu. Üstüne bir de Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Çekiciyi dorseli bir şekilde model oyuncak kutularındaki kullanılan malzemeden yapılmış, yani birebir aynı bir kutuya yerleştiren Volvo Trucks, kamyonu üç yaşındaki küçük bir Volvo hayranı olan Joel Jovi'nin kapısına yerleştirdi. Kamyon karşısında şaşkınlığı ve mutluluğu gözlerinden okunan Joel, yirmi dört metre uzunluğu, dört metre genişliği ve beş buçuk metre yüksekliğindeki kutuyu etkinlikten habersiz bir şekilde Rekorlar kitabına girmenin koşulu olan kutuya hiçbir zarar vermeden ve bir alet kullanmadan açarak Volvo Trucks'ı Guinness Rekorlar kitabına soktu. Ve şimdiye kadar teslim edilen en büyük kargo olan Volvo V N L kutusundan çıkarılarak Volvo Trucks'ın adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırdı. Dünyanın en büyük üç boyutlu çizilmiş sokak sanatı resmi ve Renault Trucks. Renault Trucks, Fransa'nın Lyon kentindeki Bellecour meydanında çizilen dünyanın en büyük üç boyutlu çizilmiş sokak sanatı resmiyle Guinness Rekorlar kitabına girdi. dört bin iki yüz yirmi yedi metrekarelik alana resmedilen eser, Renault Trucks'ın Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en büyük anamorfoz resmi olarak girmesini sağladı. Bu kapsamda Lyon kentinde büyük bir festival düzenleyen Renault, Bellecour meydanında sanatçı François Abelenet tarafından gerçekleştirilen ve dört ayrı sahne şeklindeki üç boyutlu olarak yaratılan eser başta olmak üzere çeşitli etkinlikler düzenledi ve Berliet marka nostaljik kamyonlarını sergiledi. Dünyanın en az yakıt tüketen kırk tonluk kamyonu ve Actros. Mercedes-Benz iki bin sekiz yılında tanıtımını yaptığı Actros'un M P üç serisi ve bu seride kullandığı BlueTEC beş emisyon değerlerine dikkat çekmek için benzin yetkilileri Guinness Rekorlar kitabı üzerinden düğmeye bastı. Nardo'daki test pistinde ortalama seksen kilometre sabit hızla yedi gün yirmi dört saat süren bir deneme sürüşünde yirmi beş ton yüküyle Actros on dokuz nokta kırk dört litre, yani yüz kilometrede on dokuz litre yakarak ticari araç sektöründe dünyanın en az yakıt tüketen kırk tonluk kamyonu unvanıyla kitapta yerini aldı. Böylece Mercedes-Benz yakıt ekonomisi, konforu, tasarımı, tam otomatik Mercedes-Benz PowerShift şanzımanıyla dikkat çeken yeni Actros M P üçü iki bin sekiz yılında tanıtırken bir taşla iki kuş vurmuş oldu. <laughs> Ama sadece pistte.
Dünyanın en uzun beton pompası ve Scania. yedi akslı bir Scania üzerine Çinli beton makineleri üreticisi Zoomlion ve Cifa işbirliği tarafından monte edilmiş beton pompası yüz bir metre uzunluğuyla dünyanın en uzun beton pompası olarak kitaba adını yazdırdı. Daha önce de elli altı metre uzunluğuyla yine bu rekoru kendinde bulunduran firma kendi rekorunu egale etmiş oldu. Rekor için beton pompasının monte edildiği Scania İsveç'te özel olarak üretildi. yedi bölümlü beton pompasının ağırlığını taşıması için yedi akslı üretilen kamyon on beş buçuk metre şaseye sahip. Aynı zamanda en uzun Scania olarak da kayıtlara geçen makinede altı yüz yirmi beygir gücünde V sekiz motor bulunuyor. Üst yapıda ise Zoomlion ve İtalyan Cifa işbirliğiyle üretilen yedi kademeli beton pompasının son dört bölümü ise ağırlık nedeniyle karbon fiberden üretilmiş. Dünyanın en büyük damperli kamyonu Belaz yetmiş beşe yedi yüz on. İnsanların yanında Lego gibi kaldığı ve kamyonla ilgili değerlerin okunurken dinleyiciyle dalga geçildiği edasına kapılan bu devasa kamyon dünyanın en büyük damperli kamyonu unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına giriyor. sekiz metre yüksekliği, yirmi metre uzunluğu ve on metre genişliği olan kamyon üç yüz altmış ton boş ağırlığa sahip ve dört yüz elli tondan fazla yük taşıyor. Kamyon yine beş yüz üç ton taşıma kapasitesiyle de en fazla yük taşıma rekoruna sahip. Üstüne üstlük bu ağırlığı ve sekiz adet lastiğiyle de saatte altmış dört kilometre hıza ulaşabiliyor. Bu ağırlığı taşıyabilmenin bedelini de iki bin üç yüz beygir gücünde altmış beş litrelik iki adet dizel motora borçlu. Şahsen okurken ben bile korktum. Elektrikli bir minibüs tarafından çekilen en ağır yük ve Iveco eDaily. Iveco'nun Van platformunun en önemli ürünü ve iç hacminden dolayı yüksek satış rakamları elde eden Daily'nin geçtiğimiz yıllarda Hannover'de elektrikli versiyonu tanıtılmıştı. Ürün ayağının tozuyla var olan gücünü göstermek için oldukça büyük bir iddiaya girişti. Nasıl mı? Elektrikli bir minibüs tarafından çekilen dünyanın en ağır yükünü omuzlamak gibi. dört yüz Newton metre torku ve yüz kırk kilowattlık bir elektrikli motoru bulunan eDaily, Surrey'deki bizim meşhur Blackbushe havaalanında ilk olarak üç buçuk ton bir yükü sırtladı. Bununla da kalmayarak ilk römorkte elli tonluk Collard Grup hafriyat makinesi bulunan bir Iveco X-Way Strator kamyonu, arkasında bir Iveco X-Way sekiz çarpı dört damperli kamyonu ve onun arkasında da gelişmiş bir itfaiye kamyonunu, yani topladığımızda yüz elli üç buçuk tonu Guinness temsilcisinin gözleri önünde çekti. Ve belirlenen hedefteki otuz metrelik bitiş çizgisini geçtiğinde eDaily artık elektrikli bir minibüs tarafından çekilen en ağır yük kategorisiyle Guinness Dünya Rekoru'nun sahibi oldu. Aynı zamanda Iveco'yu da bu kitaba soktu. Kamyonda en uzun rampa atlayışı ve Freightliner. altı çarpı dört bir Freightliner aldığı ivmeyle otuz beş nokta yirmi bir metre atlayarak dünyanın en uzun rampa atlayışını gerçekleştiren kamyon olarak adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırdı. Şoförün iç kamera görüntüsünden yanlışlıkla uçurumdan atlayan İbo benzeri efektler sergileyen görüntü şaşırtsa da kaskın aldığı hal tebessümlere neden olmuyor değil.
Elektrikli bir kamyonun şarj edilmeden kat ettiği en uzun mesafe ve Volvo F H. D P D İsviçre, Continental ve Futuricum işbirliğiyle standart bir F H elektrikli hale dönüştürüldü ve araç tek şarjla bin doksan dokuz kilometre mesafe kat ederek Guinness Rekorlar kitabına girdi. Kamyonun üzerindeki elektrikli motorlar altı yüz seksen beygir güce sahipti ve bu güç altı yüz seksen kilowatt saatle Avrupa'daki en büyük batarya paketini bünyesinde bulunduran kamyonlardan yine biri olma özelliğini taşıyor. Continental'in Hannover'deki iki nokta sekiz kilometrelik test pistinde gerçekleştirilen rekorda kamyon tek şarjla toplamda üç yüz doksan iki tur attı ve ortalama saatte elli kilometre hızla yirmi üç saat süren deneme çekimi için iki sürücü yani dört buçuk saatlik aralıklarla direksiyona geçti. Bu da bonusumuz Baykal Gölü'nün en hızlı ağır ticarisi Ford F-Max. Guinness olmasa da farklı bir rekor için mücadele eden milli gururumuz F-Max, Rusya'da Baykal Gölü üzerinde düzenlenen Hız Günleri etkinliğine katılan ilk kamyon oldu ve kendi segmentinde donmuş gölde hız rekoru kırdı. Rus kadın ralli şampiyonu Ilona Nakutis'in sürdüğü F-Max, donmuş Baykal Gölü üzerinde saatte yüz otuz dört kilometre hıza ulaştı. Ayrıca bu hız denemesinin yanında fren testi de gerçekleşti. Saatte seksen kilometrelik hızla gerçekleştirilen fren testinde F-Max, buz üzerinde yüz altmış dokuz nokta kırk beş metrelik başarılı bir fren mesafesine de ulaştı. Dostlar, ilginç yönleriyle Rekorlar kitabına adını yazdırmış makineler anlattım sizlere. Detayına giremediğim bazı emekçi kamyonlar da bizzat kendi değil bazı rekor maddelerine yardımcı olmak amacıyla dolaylı yoldan bu kitaba girmişler. Örneğin dünyanın en kuvvetli yapıştırıcısı için bir saat boyunca bir metre askıda kalan Actros, dünyanın en güçlü kadını olan İranlı Giti Musevi ablamızın on iki ton ağırlığındaki çektiği Scania veya yine dünyanın en güçlü yüz yirmi iki milimetre topçu roket sistemi olan Jobaria çok kundaklı Lancer'in çekicisi gibi. Kim bilir, belki bir gün biz de dünyanın en büyük ticari araç kanalı olmaya hak kazanabiliriz. Bölüm kahramanları olan The Cartoon, Tuncer Yıldız, Onur Diker dostlarıma sonsuz teşekkürler. Ayrıca bizleri onurlandıran kanal üyelerimiz olan Çağdaş Funda, Devrim Artun Temel, Seçkin Karapınar, Barış Celil Narin ve Süha Yapıcı dostlarım. İyi ki varsınız. Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi ve en önemlisi YouTube kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dostça kalın.